Vatandaşların kameralarına yansıyan görüntüler sosyal medyada gündem oldu. Çadır sınıflar konusunda mecliste önce C T P Genel Başkanı Tufan Erhürman söz aldı. Bu konuda bilgileri olduğunu, Mağusa Belediyesi'nin de katkıları bulunduğunu belirtti. Ancak ailelerin de rızası olmakla birlikte Cumhuriyet Lisesi'nin su basılması ile ilgili öngörüsüzlük var dedi.
Olağan dışı bir uygulamanın bazı okullarımızda başladığı bir gün. Elbette sevgili Nazım Çavuşoğlu da dahil olmak üzere hiçbirimizi mutlu eden bir gelişme değildir çadırda eğitim gelişmesi. Biz de Cumhuriyetçi Türk Partisi olarak çok yakından takip ediyoruz süreci. Ailelerin ve öğretmenlerin bu konuda olurunun alındığını biliyoruz süreç içerisinde. Bugün Geçitkale'de Cumhuriyet Lisesi'nde yaşanan, yağmur dolayısıyla yaşanan sıkıntının aslında maalesef yeterli planlama ve koordinasyon konusunda gene eksiklikler yaşanmasıyla ilgili bir sıkıntı olduğunun altını çizmek zorundayız. Cuma günü biliyorsunuz meteoroloji bilgiyi verdi ve bu hafta boyunca yağmurlu olacağı bilgisiydi bu. Az önce aldığımız bilgi geç, şeyde Cumhuriyet Lisesi'ndeki zemindeki bir sorundan kaynaklı olarak çadırlarda ders yapmanın bugün itibariyle mümkün olmadığı. Ve bu dediğim gibi öngörülemez bir şey değildi.
Milli Eğitim Bakanı Nazım Çavuşoğlu da geçmişten bugüne süren sorunlara dikkat çekti. Ülkenin gerçeği bu, yüzleşeceksiniz, yüzleşeceğiz dedi.
Bizim için temel mesele eğitimin sürekliliğidir. Eğitimin çadırda devam etmesi, altmış üç ile iki bin yirmi üç arasında fotoğraflar konması aslında belki de e, bizim açımızdan bir başlangıç zemini olması hasebiyle değerlendirilmesi gerekiyor. En azından ben bu şekilde bakıyorum. Ben bütün siyasi hayatımda da aslında bir devletin sadece maaş öder duruma itilmesinin doğru olmadığını yüzlerce kez söyleyen ve buna inanan biriyim. Kendi evinizde en yüksek hayat standardında olurken kamu binalarında aldığınız hizmet veyahut da eğitimde aldığınız hizmetin de o standartlara paralel olması gerektiğini kabul etmek gerekiyor. Bu ülkede gelir ve gider dengesini dengelerken birinci sırada maaşlar, yirmi beşinci sırada okullar, otuzuncu sırada hastaneler olamaz. Çadırdan birçok insanın utandığını söyleyen ifadelerle karşılaşıyoruz. Niye utanıyoruz ki? Ülkenin gerçeği bu. Yüzleşeceksiniz. Yüzleşeceğiz hep birlikte. Bu ülkenin gerçeği budur. Biz yıllardır e, burada e, fotoğraflar sendikalar tarafından veyahut da e, Veliler tarafından veyahut da bizim tarafımızdan yapılan tespitler ortadadır.
C T P Genel Başkanı Tufan Erhürman, İnşaat Mühendisleri Odası'nın okullarla ilgili hazırladığı raporu henüz sunmadığını, bunun nedeninin ise Mimar Mühendis Odaları Birliği'nin hükümetle olan bütün ilişkisini askıya almasından kaynaklandığını söyledi. Söz konusu raporda hangi okulların iyi durumda olduğunun yazması gerektiğine dikkat çeken Erhürman, rapora göre başka okullara nakil suretiyle bu sorun çözülebilir mi diye bakacaktık. O rapor elimizde olsaydı biz de alternatif bir senaryoyu paylaşma fırsatı yakalayacaktık dedi. Mimar Mühendis Odaları Birliği'nin yasasında değişiklik yapılmasına ilişkin yasa önerisi meclisten geri çekilmediği için şu anda hükümetle kurduğu bütün ilişkileri askıya almış durumda diyen Erhürman, raporun bu yüzden gelmediğini öğrendiklerini vurguladı.
Bu saatten sonra bugün rapor gelmedi ve bu sebeple gelmedi. Artık bundan sonra yaşanacakların hepsi sizin o hükümet dediğiniz yapının sorumluluğundadır. Günlerdir bu insanlar sokaktadır. Günlerdir. Günlerdir bu çalışmayı tamamlamaya çalışıyorlar. Gecikmeler yaşıyoruz. Yaşadığımız gecikmelerden dolayı çadıra mahkum oluyoruz. Sizin öngörüsüzlüğünüzden dolayı belli çadırlarda yağmur dolayısıyla sıkıntı yaşanıyor. Oralarda eğitim yapılamıyor. Ama bundan sonrasını planlamak için en önemli enstrümanımız olan rapor şu anda elimize geçmiyor. Ve bu, e ben size söylediydim, siz imzalayın. Şimdi de siz imzaladıydınız, siz geri çekeceksiniz ama siz okkanın altında kalacaksınız. Gurur meselesi yapalım. Arkadaşlar bugün bu raporun gelmesi gerekiyor Eğitim Bakanlığı. Sadece Eğitim Bakanlığı'na değil bize de gelmesi gerekiyor. Bütün iyi niyetimizle. Ben sevgili Çavuşoğlu'yla paylaştım. Bu çocuklar hepimizin çocukları. Bu sıkıntılı psikolojik olarak zaten yıpratıcı olan ortamda bu çocuklara bunu daha fazla yaşatmak hakkımız yoktur. Onun için bu rapor bugün gelecek. Bu raporun gelmesinin de ön şartı belli ki Kıbrıs Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği yasa önerisinin geri çekilmesidir. Hiçbir şekilde tekrar söylüyorum, üç milletvekili arkadaşıma seslenmiyorum. Tamamen adına hükümet diyen bu yapıya sesleniyorum. Kimin bu işi yaptırdığını anlayacak kadar bu konularda tecrübemiz var. Ha o rapor gelmezse de bundan sonra yaşanacak her şeyin sorumluluğu omuzlarınızdadır. Bu kabul edilebilir bir şey kesinlikle değildir. Tekrar da hatırlatıyorum. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki depremde her defasında söyledim. Belediye binası yıkıldı ya Adıyaman'da. Hatay'da hastane yıkıldı. Orada burada AFAD'ın kendi tesisleri yıkıldı. Yani kamu binasında sorun olmaz. Nasılsa bizim bilmem ne kuruluşumuz var dediğiniz şeyin alası var oralarda.
U B P Milletvekili Özdemir Berova, Mimar Mühendis Odaları Birliği yasasının değiştirilmesi önerisinin geri çekilmemesi nedeniyle okullarla ilgili deprem raporunu açıklamayan Mimar Mühendis Odaları Birliği'nin tavrını akıl tutulması olarak değerlendirdi. Mimar Mühendis Odaları Birliği'nin rapora ilişkin kararına yönelik Berova, yönetim kurulu böyle bir kararı buna bağlayarak aldıysa, yönetim kurulu kamu kurumu niteliğinde olma vasfını yitirmiştir dedi.
Sayın Berova, hayır.
Konuşacağım Sayın Başkan. Kesemezsiniz Sayın Başkan. Ben sizin sözünüzü kesmeye çalıştığımda,
Size beş dakika söz ve Sayın Berova konuyla ilgisi olan kısmıyla ilgili cevabınızı verdiniz.
hayır hayır arkadaşlar, konu, konu çok önemlidir.
Bundan isterseniz isterseniz yarın güncel konuşma alın.
Kamuoyunun bilgisindedir.
Çünkü konumuz bu değil.
Ve bugün farklı konularda itham edildik Sayın Başkan.
Size kendinizi ifade etmek için verdim beş dakikayı. on dakika oldu Sayın Berova.
Eğer yönetim kurulu böyle bir kararı buna bağlayarak aldıysa artık bu kuruluşun yönetim kurulu kamu kurumu niteliğindeki sivil toplum örgütü olma vasfını, yönetim kurulu diyorum bakın, vasfını yitirmiştir değerli arkadaşlar. Çünkü böylesi önemli bir konuyu buna bağlayarak bu konuda raporun verilmemesi kabul edilebilir bir durum değildir. Bu yasa önerisini hazırlarken yaşadıklarımızı, geçirdiklerimizi ve nelerin eksik olduklarını gördüğüm, e, gördüğümüzü de gelecek hafta salı günü bir gündem dışı konuşma alacağım ve bu konuşma içerisinde bunlara da değineceğim. Buradan projelerden kesilen vizelerdeki yüzde birlik e, paraların toplam miktarının ne olduğu ve diğer konular elbette ki çok önemlidir. Ama bugün için esas önemli olan konu böylesine hassas bir durumda çocuklarımızın çadırlarda eğitim yapmasının gerekçelerinin tartışıldığı bir kurumda bu raporun açıklanmaması, bunu ne, ne olduğunu da ifade etmeyeceğim buradan. Bu kabul edilebilir bir şey değildir diye söyleyeceğim. Teşekkür ederim. Saygılar.
Teşekkürler.
Kıbrıs Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği değişiklik yasa önerisiyle imar yasası değişiklik önerisi geri çekilene kadar Mühendis ve Mimar Odaları Birliği hükümetin çalışma davetlerine katılmama kararı aldığını duyurdu. Hükümetin kendilerine verdiği sözü tutmadığını kaydeden birlik, tüm belediyelerle başlatılan işbirliği ve çalışmalara devam edileceğini belirtti.
on dört Mart etkinlikleri Kıbrıs Türk Tabipleri Birliği tarafından düzenlenen basın toplantısıyla başladı. İlk sözü Birlik Başkanı Ahmet Özant aldı. Özant, sağlıklı yaşam hakkının tüm yurttaşlarca eksiksiz kullanılabilmesi, sağlık hizmetlerinin kalitesi ve sağlık alanında ulaşılan düzeyin günümüzde çağdaşlık göstergesi olarak kabul edildiğine dikkat etti ve bununla ilgili eleştiriler yöneltti.
Var olan sorunları ve çözümlerini bildiğimiz halde defalarca dile getirilmesine rağmen neden hükümetlerimiz bunları gerçekleştiremiyor? Bundan sonra Kıbrıs Türk Tabipler Birliği olarak sadece sorunların ve çözümler, sorunları ve çözümlerine yönelik görüş bildirmekle kalmayacağız. Neden yapılamadığının hesabını soracağız, hem de bıkmadan usanmadan cevabını alana kadar.
Kıbrıs Türk Tabipleri Odası Başkanı Ömer Taşargöl de tüm meslektaşlarının tıp bayramını kutladı. Hem kamu sağlık hizmetlerinin hem özel sağlık hizmetlerinin iyileştirilmesi, sağlığa gereken maddi desteğin ayrılması, hekim yasalarının tamamlanması, hekimlerin en uygun koşullarda hizmet vermesinin sağlanabilmesi ve en önemlisi halkın ideal sağlık hizmetlerine kavuşması için mücadelelerine devam edeceklerini söyledi. Diş Tabipleri Odası Başkanı Halil Bakkaloğlu da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde diş hekimliği fakültelerinin çoğalmasının eğitim alanında kaliteye hizmet vermeyeceğini söyledi. Önemli olan diploma sayısını artırmak değil, yetişecek hekimin bol vaka görerek, yetişerek o diplomayı alması olduğuna dikkat çekti. Ülkede şu anda sekiz diş hekimliği fakültesi bulunduğunu, bu sayının daha da artırılmaması gerektiğini vurguladı. Dünya Turizm Borsası I T B Berlin Kongresi'ne katılan Kıbrıs Sağlık Turizmi Konseyi Başkanı Milletvekili Ahmet Savaşan, uluslararası alanda tanınan dört yüz üst düzey konuşmacının yer aldığı yirmi dört bin kişinin izlediği oturumlarda turizmi bütün yönleriyle tartışma fırsatı bulduklarını belirtti. Savaşan, uzmanların, gezginlerin iki bin yirmi üç yılında intikam turizmine yöneldikçe harcamaların iki bin on dokuzdaki bir virgül dört trilyon dolara yaklaşacağını, fakat iki bin on dokuzdaki bir virgül sekiz milyar olan uluslararası turist sayısının bir virgül altı milyar seviyesinde kalacağını öngördüklerini vurgu yaptı. Doğu Akdeniz Üniversitesi Birlik ve Dayanışma Sendikası ekonomik anlamda ciddi bir yıkım içerisine giren D A Ü'nün tedbirsizlik nedeniyle batmak üzere olduğunu duyurdu. Yapılan açıklamada ciddi yanlışlar yapan rektörün D A Ü bütçesindeki açığın daha da büyümesine neden olduğu iddia edildi. Sendikadan yapılan açıklamada on altı Aralık iki bin yirmi iki tarihinde gerçekleştirilen bilgilendirmede son üç yıldır D A Ü'nün uzatmalara bırakıldığını söyledi.
Söylediklerini, son üç yılda somut olarak hiçbir konuda tedbir almayan bir rektörlükle karşı karşıya kalan üniversitenin öğrenci sayısındaki azalmaya bağlı gelirlerin ciddi anlamda düştüğü kaydedildi. Açıklamada buradan hem V Y K'ya hem de Ü Y K'ya ayrıca Senato'ya çağrı yaparak bir an önce kurumumuza sahip çıkmalarını, bu kötü gidişata sessiz kalmamalarını, aksi halde bu kötü durumun yaratacağı sonuçlardan ve sorumluluklardan kaçamayacaklarını hatırlatmak isteriz denildi. Hayvan Üreticileri Birliği Başkanı Mustafa Naimoğulları ve beraberindeki heyet Büyükelçiliği ziyaret ederek üyelerinin bağışlarıyla topladıkları bir milyon altı yüz bin liralık yardım çekini deprem bölgelerine gönderilmek amacıyla Türkiye'nin Lefkoşa Büyükelçisi Metin Feyzioğlu'na verdi. Feyzioğlu çok duygulandığını belirtti. Bu yardım bugüne kadar buradan yapılmış en büyük yardımlardan biri. Bu yardım tek tek hayvancıdan, yani emekçiden toplanmış. Yani kuruş kuruş toplanmış. Nasıl bu kadar büyük bir destek olduğunu düşündüm ve yardım yapanlara bu felaket karşısında yürekleri parçalanmış ve bu gözlerinden okunuyor dedi, teşekkür etti. Avrupa Komisyonu'nun Reform Müdürlüğü Genel Direktörü Mario Nava, beraberindeki heyetle birlikte Mağusa Belediye Başkanı Süleyman Uluçay'ı ziyaret etti. Depremden dolayı yaşanan can kayıpları ile ilgili taziyelerini sundu. Toplantının ardından kanalizasyon çalışmaları yerinde görüldü. Mağusa Belediye Başkanı Süleyman Uluçay, ülkedeki maçlarda şampiyon olan erkek ve kız voleybol takımlarının tümünü depremde kaybettiklerini aktardı. Gazi Mağusa'da aynı akibeti yaşayan çok sayıda aile olduğunu ve olaydan dolayı bir travma yaşandığını ifade eden Uluçay, bu dönemde bu tür ziyaretlerde verilen mesajların halkın moralini düzeltmek için önemli olduğunu söyledi ve Mario Nava'ya teşekkür etti. Bakan Uluçay, Avrupa Birliği Komisyonu'nun halkın hayatını kolaylaştıran pek çok projeye öncülük ettiğini söyledi. Kanalizasyon sistemine verdikleri desteğin önemini vurguladı. Adıyaman'da onlarca kişinin enkaz altında kaldığı İsias Otel'e ilişkin soruşturmada otel sahibi Ahmet Bozkurt'un avukatı yirmi dört Şubat'ta yaptığı başvuruda şüphelilerin tutukluluğuna itiraz etti. Otel inşaatının ölümlü iş kazasından dolayı iki bin bire kadar durdurulduğunun ortaya çıktığı itiraz dilekçesinde otelin depremden değil yan binaların domino etkisi yaparak devrilmesinden ötürü çekiçleme etkisiyle yıkıldığı iddia edildi. Tutukluluk nedeniyle şirket işleri devam edemediği için ailenin mağdur olduğu öne sürülen dilekçede otel sahiplerinin kefalete salıverilmeleri talep edildi. Dilekçeye göre dere çakılı kullanılan İsias Otel inşaatında tüm güvenlik önlemleri alındı, kalite malzeme ve nevir kullanıldı, kaçak kat ve kolon kesme yapılmadı denildi.
Adıyaman Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yıkılan binalara ilişkin yürütülen deprem soruşturması kapsamında otel sahibi Ahmet Bozkurt'a şirket ortağı olan oğulları Mehmet Fatih Bozkurt ve Efe Bozkurt, bilinçli taksirle birden fazla kişinin ölümüne ve yaralanmasına neden olma suçundan on yedi Şubat'ta tutuklanmıştı. Bozkurt'un yine şirket ortağı olarak görünen eşi Ulviye Bozkurt ve kızı Şule Özbek hakkında yurt dışına çıkış yasağı ve adli kontrol tedbiri uygulanmasına karar verildi. Kahramanmaraş merkezi depremlerin ardından İskenderun'da kıyı kesimi zarar gördü. Uzmanlar deprem nedeniyle sıvılaşma ve çökme yaşanan İskenderun sahilinde inceleme yaptı. Sahil bandında yaklaşık bir metrelik çökme meydana geldi. Bu durum deniz suyunun iç kesimlere girmesini kolaylaştırdı. Uzmanlara göre artçı sarsıntılarla birlikte zemindeki hareketlilik devam edecek. Bölgenin zemin yapısına dikkat çeken uzmanlar kesinlikle iyileştirme yapılmadan yüksek katlı bina yapılmaması gerektiğini söylüyor. Hatay'ın Antakya ilçesinde Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü'nün hizmet binası enkazından yirmi iki gün nöbet tutan Avukat Ömer Meşe'nin topladığı resmi belgeler savcılıkça korumaya alındı. Bu süreçte beş yüz dosyayla altmış çuval belge savcılığa teslim edildi. Dört ayrı yapıdan oluşan İl Müdürlüğü'ndeki binaların depremlerde hasar gördüğünü ancak yıkılmadığını belirten Meşe, deprem sonrası sorumluların tespitine yönelik bütün ıslak imzalı belgelerin yoğun olduğu bir bina iş makinesiyle yıkılmış, ben de gönüllü olarak bu belgelerin korunması için İstanbul'dan Hatay'a geldim. yirmi iki gün boyunca hasarlı binalarla enkazdan toplayabildiğim belgeleri savcılığa teslim ettim. Hem de enkaz başında nöbet tuttum dedi. Yunanistan'da meydana gelen tren kazası ve Türkiye'de yaşanan depremler nedeniyle hayatını kaybedenler için yirmi Mart'ta iki toplumlu konser yapılacak. Haravgi gazetesi konserin Eleftheria Meydanı'nda yapılacağını ve konserde depremzedelere yardım amaçlı bilet satışı yapılacağını yazdı. Konserde yer alacak sanatçılar arasında Annita Kostandiou, Arda Gündüz, Ahmet Okan, Yorgo Koloyiro, Katerina Paraskou, Let's Sing Together grubu, Nihal Öztürk, Umut Albayrak, Seren Coşaner, Dimitri Mesimeris gibi isimlerle birlikte Barış için iki toplumlu koro bulunuyor. Konserde ayrıca Neşe Yaşın, Arif Albayrak, Alasios, Mihalis Hristofidis, Andreas Paraskos ve Polis basın subaylığı son bir haftada seksen trafik kazası meydana geldiğini açıkladı. Bu kazalarda bir kişi yaşamını yitirdi, yirmi üç kişi yaralandı. Yapılan açıklamaya göre altı on iki Mart tarihleri arasında biri ölüm, on altısı yaralanma, altmış üçü hasarla sonuçlanan toplam seksen kaza meydana geldi. Kazalardan yirmi beşi süratli araç kullanmak, on beşi dikkatsiz, sekizi kavşakta durmamak, yirmi ikisi yakın takip, onu diğer etkenlerden dolayı yaşandı. En çok kaza başkent Lefkoşa'da meydana geldi. Lefkoşa'da yirmi sekiz, Gazimağusa'da yirmi beş, Girne'de on sekiz, Güzelyurt'ta dört ve İskele'de beş kaza kayıtlara geçti. Rum lider Nikos Christodoulidis açık konularda rota belirlemek için temaslar yapacağı Yunanistan'a gitti. Ancak başkanlık uçağı arızalandığı için tarifeli seferle gitmek zorunda kaldı. Yunanistan Başbakanlığında ele alınacak büyük meselelerden bazılarının Kıbrıs sorunu, Türkiye-Avrupa ilişkileri, Türk zorlukları, üçlü işbirlikleri ve Amerika ile ilişkiler olduğuna işaret edildi. Diplomatik kaynakların görüşme sonunda daha iyi koordinasyona nasıl ilerlenebileceğine dair somut açıklamalar yapılabileceği görüşünde olduğuna dikkat çekildi. Filelefteros'un haberine göre Kıbrıs sorunu odağında Christodoulidis'in Avrupa Birliği'nin özlü müdahalesi önerisi mercek altına alınacak. İki toplumlu Kıbrıslıların Sesi platformu, Kıbrıs'ta siyasi bir uzlaşma ortamına müdahil tüm tarafların yararına olacak şekilde garantör güçler tarafından Kıbrıs sorununda destek için bir fırsata dönüştürülebileceği ifade edildi. Haravgi gazetesi İki Toplumlu Kıbrıslıların Sesi platformu açıklamasında Kıbrıslı liderlere vatandaşlar arasındaki hareketliliğin teşvik edilmesi için eylemler gerçekleştirmeleri, aynı zamanda halkın barışçıl bir çözüme ilişkin umutlarını kıran, özellikle son yıllardaki siyasi oyunlar yüzünden zayıflamış iki toplumlu faaliyetleri destekleme çağrısında bulunuldu. Açıklamada B M kararları çerçevesinde müzakereler ve toplumlar arası müzakerelerde sağlanan görüş birlikleri aracılığıyla Kıbrıs sorununun çözümüne ilişkin umudun canlı tutulması için çalışma taahhüdünde bulunan platform, Kıbrıs halkının federal bir Kıbrıs'ta kalıcı barışa ilişkin emellerinin ileriye götürülmesi için B M, A B ve diğer uluslararası aktörlerle işbirliğinde bulunmayı sürdüreceğini ekledi.
Koop Bank çalışanları Taşkent bölgesinde bulunan Koop Bank Ormanı'nda geçen yıl olduğu gibi bu yılda fidan dikim etkinliği düzenledi. Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanı Dursun Oğuz ve Başbakan Yardımcısı Fikri Ataoğlu'nun katıldığı etkinlikte banka yönetimiyle banka çalışanları Orman Dairesi'nin desteğiyle fidan dikti. Ataoğlu, doğanın insan hayatındaki yerinin önemini vurguladı. Bu tür organizasyonlar sayesinde gelecek nesillere daha yeşil alanlar bırakabileceklerini belirtti. Dünyada küresel ekonomik kriz endişesi yaşanıyor. Amerika'nın on altıncı Büyük Bankası olan Silicon Valley Bank'ın kayyum atandı. Onu bir başka banka takip etti. İki bankanın iflası sonrası iki bin sekiz krizinin tekrarlanıp tekrarlanmayacağı merak edilirken, Amerikan Başkanı Joe Biden'dan bankacılık sisteminin güvende olduğuna dair açıklama geldi. Amerikan Başkanı insanların bankalara akın etmesine gerek olmadığını vurguladı. Kongreden ve regülatörlerden banka kurallarını güçlendirmelerini isteyeceğini söyledi.